Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, lezzetime, sohbetime hoş geldiniz. Arkadaşlar hem sohbet hem yemek. Bizimki hani tarifin bir tık dışına çıkıyor. Ama biz de hem e, tarif veriyoruz hem de sohbet ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün içli köfte yapacağım. Bardak falan almayayım. Ben bu bulgurun yarıdan fazlasını dökerim arkadaşlar. Çünkü biz kalabalığız. Kalabalık olduğumuz için bu kadar kalsın ya. Belki bir işime yarar. Arkadaşlar burada kaynar suyum var. Çaydanlıkta kaynattım. Şimdi bunu güzelce şöyle bir e, ortasına yalak yapalım. Şöyle bütün bulgurlarımızı ıslatacak şekil arkadaşlar. Bunları bir güzelce ıslayalım. Bunlar kabarsın canlar. Evet canlar. Bulgurumuzu ısladık arkadaşlar. Bulgurumuz şöyle bir köşede dursun. Buna büyükçe bir kapak yapalım. Bunu şöyle alalım arkadaşlar. Şimdi burada üç tane soğanımız var canlar. İki tanesi büyük, öyle de gelmiş yani şey olarak değil. Bu da büyük olabilir. Üçü de küçük olabilir. Yani nasıl isterseniz. Arkadaşlar şimdi soğanlarımızı bir güzel çinte çinte doğrayacağız arkadaşlar. Öyle koca koca olmayacak. Artık oradan hani nasıl görünüyor bilmiyorum arkadaşlar. Bakın. Robot gibi. Hiçbir şekilde büyük değil arkadaşlar. Çünkü böyle sürekli çintiyor. Makine yurdanur diyor. İçli köfte yurdanur diyor. <laughs> Soğan yurdanur diyor. İşte e, böyle ben de mutfakta, yollarda bir yurdanur olmuşum. Soğanımı ikisini de burada doğrayacağız arkadaşlar. Bu videom da uzun olur. Uzun olsun yani, önemli değil. Hamur yoğururken falan kısaltırım belki.
Altan'ım bugün içli köfte istedi. Anneciğim içli köfte yap. İşten geldi çocuğum uyuyor. Ben dedim tamam anneciğim. Sen dedim yeter ki iste kuzum iste. Annen her şeyi yapar kuzum dedim. Tek iste sen dedim. Karama yapıyorum. Hepsi yiyecek de Altan'ımın isteği. Karaltan'ım istedi benim ciğerim, gözümün yağı, ışığım, kuzularım benim. Üç soğanı kaç dakikada doğradık? Hem bulgur ıslattık hem üç soğan doğradım arkadaşlar. Dört dakika. Bakın canlar. Soğanlarını doğradım. Arkadaşlar soğanımızı ocağa aldık. Şimdi soğanımızı kavuracağız canlar. Hemen buraya bir tuz atalım. Soğanımız güzel bir kavrulsun. Arkadaşlar bakın. Böyle şey gibi, robot gibi yani hiç iri bir şey yok içinde. Asla iri iri düşünmeyin. Böyle hani elimde şey diyorum ya, çat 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 yapıyorum ya. Bölü bölü biliyor demeyin arkadaşlar. Çıtır çıtır böyle. İpek gibi. Ben videoyu açtım zannediyorum arkadaşlar. Ama videom açılmamış. Kıymasını attım soğanın üstüne. Pul biber, salça attım arkadaşlar. Videoyu açtım biliyordum vallahi. Ama açtıydım sanki. Neyse her neyse. Kıymasını böylece kavurduk arkadaşlar. Şimdi bu biraz serinledikten sonra üstüne maydanoz doğrayacağız. Ceviz atacağız. Şu anda kıymam pişti arkadaşlar, harcı. Bunu kapatıyoruz canlar. Bunu dinlenmeye bırakıyoruz. Çünkü hamurunu falan yoğurana kadar bunun biraz soğuması gerekir arkadaşlar. Şimdi canlar sadece şeyi göstereceğim ve hamurunu kendim yoğuracağım arkadaşlar. Yani e, kameraya göstermeyeceğim. O zaman çok ucuz olur. Şey uzun olur, ucuz olur diyor. <laughs> Ucuza takmışım kafayı. E, ucuzluk bitmez. <laughs> Bir tane yumurta kırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şeyini attım, tuzunu attım. Bu da salça. Birazcık da biber atacağım canlar. Arkadaşlar şöyle birazcık göstereceğim. Ondan sonra hamurunu yoğuracağım canlar. Çünkü yanımda kimse olmayınca şimdi ellerim battığı zaman zaten bunun hamuru çabuk oluyor arkadaşlar. Asla şey, zaman harcatmıyor biliyor musunuz? Hemencecik ıslıyoruz ya. Isladığımız için çok güzelce bir hamur oluyor. Bak şu kıvamı alacak arkadaşlar. Ben yoğurup geliyorum. Arkadaşlar şu anda içli köftemizi yapmaya başladık canlar. İnşallah güzel bir şey olur. Şöyle parmağımızı suya batırıyoruz. Elimizin içini ıslatıyoruz. Ve şöyle açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Parmağınız hani kuruduk sıra ıslatın ki şey olmasın canlar, böyle kuru kuru olmasın. Arkadaşlar ben bunu ustası değilim ama e, yapıyorum. Hani içli köfte ustasıyım diyemem. Ama evet yapıyorum. Bayağı da beceriyorum. Çok da lezzetli oluyor. Çocuklarım seviyor çünkü. Bakın arkadaşlar böyle böyle açıyoruz. İçine de şöyle birer kaşık kıyma koyuyoruz arkadaşlar. Ve bunu şöyle şöylece ağzını birleştiriyoruz. Buradaki bak en ufak az bir şey fazlalığını alıyoruz arkadaşlar. Ve bunu elimizin içinde şöyle güzel güzel hani e, içli köfte şeyine getiriyoruz canlar. Görüntüsüne. Böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şu uçlarını biraz daha sivridelim. Evet şöyle. Bakın arkadaşlar böyle böyle yapıyoruz. Bir tane de buraya açtım. Hani e, hamuru oldu mu diye. Evet hamuru dinleşmedi arkadaşlar daha. Ama gideceğim, ne yapabilirim?
Böyle böyle arkadaşlar. Bir daha yapalım canlar. Videomuzu fazla uzatmayalım. Önce elimizin içinde böyle bir yuvarlıyoruz düzgün olsun diye. Elimizi suya batırıyoruz ve böylece oyuyoruz arkadaşlar. Böyle böyle arkadaşlar. Bunu böyle güzelce kıymasını çok koysanız böyle parmağınızına bastıra bastıra. Arkadaşlar bak şurası delindi. Ufak bir şöyle yama yapalım. Evet canlar. Üç tane yaptım arkadaşlar. Yapıp geliyoruz. Arkadaşlar beş tane kaldı. Ay o kadar yoruldum ki ayaklarımın üstüne duracak halim kalmadı. Bilmiyorum kıymamda beş tane çıkaracak mı? Biraz biraz alacağım. Beş çıkması dört yaparız canım, ne olacak da. Hamurum beş tane kaldı ya, o yüzden. Hamurum da kurumaya döndü arkadaşlar. Of, içim acıdı vallahi.
Yurdanur da şimdi yazmış. Ay ay ay, yaptığım şeyler gidiyordu köfteler. Topalak geliyor mu diye. Topalak yapacağım belki. Birazdan yengemi çağırabilirim. Sarı yengemi çağırırım, bir hamur topalağı yapabiliriz yani. Bir sürpriz olabilir. Bugün pişirmeyiz de topalağı bugün yaparız. Yarın da pişiririz. Bugün de pişirebiliriz. Bilmiyorum artık. Artık, artık bunu da şöyle kapatacağım arkadaşlar. Hamurum kurumaya döndü çünkü. Gerçekten üç tane de böyle olsun ne olacak? Dur tepsi, sakın. Sakın ha, sakın. Sakın ha, sakın. Düşüp o kadar emeğim boşa gitmesin. Arkadaşlar ben kızartırım. Ben işitmem, haşlamam. Benim çocuklarım kızartmasını sever işte köfteni. Ben hep kızartırım. Böyle böyle arkadaşlar açıyoruz. İki tane kaldı arkadaşlar. İnşallah çıkacak ya. Çıkar çıkar. Belki birisine birazcık az olur ama İlla gözü yerde biliyor musunuz? Tepsi diyor ki illa ben düşeceğim Yurdanur, emeğin boşuna gidecek. Hiç uğraşma diyor bana. Hep sinyal veriyor. Neyse. Ben de sınırları zorlayacağım. Düşürmemeye gayret edeceğim arkadaşlar. Evet, biraz uzun olacak videom arkadaşlar. Ama yapabileceğim bir şey yok. Ne yapabilirim ki? Şöyle bir elimi bandırayım yine.
İçim, içimde bir acı var arkadaşlar. Neden kaynaklanıyor bilmiyorum. Acaba kanalımdan mı kaynaklanıyor? İçimde ince bir sızı var böyle. Hani videolarıma mı üzülüyorum? Üzülmüyorum da aslında. Ama bilmiyorum. Nedensiz bir sızı var içimde. Hiç nedeni yok, emin olun yani. <laughs> Biraz bu değişik oldu. <laughs> Bir tane kaldı canlar. Onu da yapıyoruz ve sonlandırıyoruz. Hamur kurudu iyice. Bayağı uğraştım çünkü. Allah büyüksün, gafursun, kerimsin, rahmansın, rahimsin. Bunu da küçük böyle bir hı. Hamur da kalmaz, yama yapacak. <clears throat> Şimdi göstereceğim arkadaşlar yaptığım içli köfteleri. Biraz duracak, kızardı. Arkadaşlar yağımızı ocağa koydum. Şimdi köftelerimizi kızartacağız. İçli köftelerimizi. <clears throat> Birazcık buzluğa koydum. Bayağı fazla bir şey de kızarttım bakalım. Arkadaşlar kızaran köftelerimizi bir alayım. Büyük bir tepsiye alayım ki sonra e, peçetenin içine alayım. Yağları kalmasın arkadaşlar.
Şimdi ikinci turtamızı atalım canlar. Üç dört tane de alıkoysam da dükkanın gelince sıcak kızartsam diye düşündüm. Yemeğin yanında bu yeter. Arkadaşlar bu da kızardı. Şöyle iyice kızaranları alalım alalım. Ocağımızda kapatalım. Nar gibi içli köftelerimiz kızardı. Arkadaşlar, içli köftemiz hazır. Muhteşem oldu canlar. İçi böyle kıyma dolu. Çok güzel oldu canlar. Ne diyelim şimdi? Bize afiyet olsun. Size iyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın. Sabah giderken yaptım. İkinin gelince kızarttım arkadaşlar. Bugün cumartesi, bugün erken geldim. Hoşça kalın canlar. Görüşürüz. İzlemede kalın.